Tabii çekeriz çekeriz.
Kişi daha gelecek, bekliyoruz. Geleceğiz şimdi oraya. Biz kepçeyi durduracağız.
Peşkeş? Siyasi peşkeş.
Gelmişler dozerle köklüyorlar ormanlarımızı. İçme suyumuzu kesecekler. Heyelan olacak. Sel, aşağıda köy var yani.
Ormanlarımız, yeşilliğimiz gidiyor. O bir şey değil. İçme suyumuzu kesecek. İçme suyumuz buradan aşağı gidiyor bizim.
Yazır mahallemiz heyelanla tehlike altında.
Elleme ya. Elleme çalışır kürümü.
Burası özel arazi bu. Hayır, burası dün yaptığımız yer burası. E, yanlış yapmışım. Burası özel arazi.
Ya ben ben sabahla geldim gösterdim. İştecik daha acı buraya dedim. Bir de orada var. Bir de orada var. Yalnız buraya girmişsiniz girmeyin dedim.
iki bin dört yılında o zamanlar aza aldım. Halil Muhtar oldu. Burada aynen düzen başımıza geldi. Biz bunu şikayet ettik, durdurduk. Mahkeme mahkeme üç sene, beş sene, on sene gitti. Biz bunu unuttuk yani.
iki bin on iki.
Biraz. He?
iki bin on iki.
iki bin on üçte, iki bin on, iki bin, iki bin dörtte biz göreve geldiğimizde yani mücadele verildi. Ondan sonra da işte bu iş iptal oldu. Unuttuk yani. Ya şimdi yeniden bir daha yeniden bir patlak verdi. Ya bu bizim bölgemiz bütün kayan bir bölge. Adam bunun taşını ağacını oynadı mı da köyümüz komple gider.
Kanundan öte insan var, halk var.
Hatırım için burada bir şey demeyeceğim. Yapma, yapma. Bir de araziyi Cemal abi yapma. Rica ediyorum yapma. Bilmiyorlar, bilmiyorlar. Arkadaşlar geri gidiyoruz. Biz açıklamamızı yapacağız. Adım Erdal Elginöz. Antalya'nın Kumluca ilçesine bağlı Yazır Mahallesi'nin Göltarla mevkiinde e, bütün köylüler olarak toplanmış bulunuyoruz.
E, bu bölgede e, ormanlık alanda e, bir e, özel ağaçlandırma tahsisi olduğunu öğrendik ve e, makilerimizin, çamlarımızın da olduğu bir alan e, şu anda e, işletmeyi almış olan e, vatandaş tarafından e, kesilmekte, kürülmektedir. E, bizlerin e, bu bölge zaten heyelan bölgesi olduğu biliniyor. Daha önce geçtiğimiz yıl e, yol kaymış olan bölgeye çok yakın bulunuyoruz. Ayrıca bulunduğumuz alan adı üzerinde göl tarla, burada su kaynakları var. E, yapılan bu çalışmanın e, hem sularımıza zarar vereceğini hem de e, heyelana sebep olacağını biz biliyoruz. E, ve bu nedenle e, bu projeyi iptal edilmesi talebiyle buraya geldik. Bu proje e, birdenbire önümüze çıktı. Aslında on yıl önce başlamış bir projeydi. O zaman askıya çıktığında biz bu projeye itiraz edip davamızı açmıştık. O davayı kazandık ve dokuz yıl boyunca Yargıtay'da bekleyen, temyizde bekleyen projemiz birdenbire iki bin on dokuz yılında e, yeni bir proje şeklinde karşımıza çıktı ve e, büyük bir hızla da e, şu anda işletmeyi almış olan arkadaşa e, tahsisin yapıldığını öğrendik. E, tekrardan bir şey yapılmadı, askı işlemi yapılmadı. E, çünkü önceden yapıldığına istinaden e, köylünün tamamen rızası dışında, bizlerin tamamen rızası dışında yapılmış bir şeydir. Bir oldu bittiyle karşı karşıya kalmış bulunuyoruz. Yasal haklarımızı aramak istiyoruz. E, fakat bunu yapmak için e, zamana ihtiyacımız var. E, tahsisi almış olan vatandaştan ricamızı ilettiğimiz halde e, bizim haklı e, taleplerimizi geri çevirdi ve bu alanda şu anda ağaç kesimi ve e, maki sökülmesi devam etmektedir. E, bizler e, sesimizi duyurmak istiyoruz. E, yetkilileri bize yardım etmeye, bu konuyu incelemeye, halkın e, sesini dinlemeye davet ediyoruz. E, bu alanda elimizde daha önce açılmış mahkeme kayıtları ve burada daha önce oluşmuş e, yer kaymaları, toprak kaymaları sebebiyle tahliye edilmiş evlerin raporları var. Bütün bu arazi e, bin dokuz yüz kırk yediden başlamak üzere defalarca kaymış bir yerdir. E, yeteri kadar bu konuda çalışma yapılmadığına inanıyoruz. Geçtiğimiz yılda olmuş olan kaymanın e, göz önüne alınarak bu projenin yeniden değerlendirilmesini istiyoruz. E, zaman istiyoruz. Bu çalışmanın derhal durdurulmasını istiyoruz. E, su kaynaklarımızın kaçacağını düşünüyoruz.
Yazır Köyü'nün e, eski muhtarıyım. E, bu tahsis benim muhtarlığım zamanında oldu. Biz o, o zaman da başta e, bu tahsise karşı çıktık, karşı dilekçelerimizi verdik. Ama bir türlü e, sesimizi duyuramadık. Daha sonra e, e, mahkemeye intikal ettirdik e, bu tahsisi. E, burada bin dokuz yüz yetmişli yıllardan Bayındırlık İl Müdürlüğü'nün tutmuş olduğu heyelan raporları var. Buradan yedi sekiz tane evin buradan taşındığına dair. Artı bizim köyümüzün yaşlılarının e, bize verdiği bilgilere göre eskiden hayvanlar dahi otlayamazmış bu bölgede. O kadar heyelan bölgesiymiş. Ama bu makilik az zamanda olmadı. Yani daha önceden burası e, kır bir arazi iken otuz otuz beş senede bu makiler, bu ağaçlar, bitkiler e, yetişti. E, bitkinin gövdesi ve saçağı bu toprağı burada tuttu. E, artı biz iki bin dokuz yılında çok ciddi bir sel felaketi yaşadık. E, bu bütün valilik kayıtlarında, bütün e, resmi kurumlar kayıtlarında var. Biz o zaman iki bin dokuz yılında en fazla suyu bu bölgeden aldık. Bu bölge tam bir yağış geçiş bölgesi. Yazır'da camakanlar, seralar, evler ciddi zarar gördü. Olimpos'ta yirmi, yirmi sekiz, yirmi altı tane araç denize sürüklendi. Ee, eğer bu şekilde e, bu arazi tıraşlanır, temizlenirse e, her yağmur yağdığında bu köylü tedirgin e, halde olacaktır. E, biz bu makilik alanın e, temizlenmesini ve tekrardan özel ağaçlandırma adı altında e, ağaçlandırma yapılmasını köylü olarak istemiyoruz. Çünkü yani biz kendi güvenliğimizi e, düşünmek zorundayız.
Eskiden beri davarcılık, çobancılık yapardık bu mıntıkada. Ama işte o zamanları bu e, heyelan bölgesinde e, bahsettiği gibi Halil Bey'in e, hayvanlarımız çakılır, orada ölürdü. Ondan sonra bin dokuz yüz ellilerde bile babamın evi heyelan nedeniyle çökmüş, yıkılmış, altında kalmışlar.
Ben bir Yazır köylü, köy halkı olarak bu badem ağaçlandırması projesini onaylamıyorum. Bu biz çayrak deriz, çalıların kökü bu toprağı tutuyor. Bizim bölgemiz heyelan bölgesi. Biz keçilerimize bir dal bile kesmezken bu ağaçları köklüyorlar. Bu sel durumu var, heyelan durumu var. Bu Yazır köyü tehdit altında. Biz bunları istemiyoruz yani.
Baksana şuraya, adresine bak. Kabak gibi.